on bir Kasım iki bin on beş Kempton Park Hipodromu At Yarışları programı ile ilgili olarak emekli tahmincinin karşınızdayım arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dilekleriyle. Altımızın birinci ayında Maiden yarışta ben dokuz numarayı tek tutuyor. Rakip olarak öncelikle on iki, daha sonra yedi, on üç, dört ve on numarayı öneririm arkadaşlar. İkinci yanda yedi numarayı tek tutuyor. Rakip olarak öncelikle on bir, bir, üç, sekiz ve dokuz numaralı atlar. Üçüncü ayakta ise on iki numara tek alabilir. Rakip olarak öncelikle beş, daha sonra yedi ve üç numara atlar. Sürprizde ise iki, altı ve on numara atlar arkadaşlar. Dördüncü ayakta iki numarayı tek tutuyor. Rakip olarak öncelikle beş numara, daha sonra on, yedi, üç numara atlar arkadaşlar. Beşinci ayakta bir, iki, üç, dört, altı numara atlar. Son ayakta dört numarayı tek tutuyor. Rakip arayanlara bir, iki, on üç ve altı numaraları ve sağ sürprizde beş numara oynuyorum arkadaşlar. Şansınız bol, kazancınız bol olsun. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.